Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patates ve karnabaharla yapabileceğiniz çok lezzetli bir akşam yemeği tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay. Hemen tarife geçiyorum. Bir tane küçük karnabahar kullanacağım. Karnabaharı yıkadım, parçalara ayırıyorum. Tencerenin içine alıyorum. 4 tane küçük patatesin kabuklarını soydum, yıkadım. Doğrayarak tencerenin içine alıyorum. İki parçaya bölüyorum. Eğer patatesler orta büyüklükte ise 3 tane kullanabilirsiniz ya da büyükse 2 tane de kullanabilirsiniz. Sebzelerin üzerine su ilave ettim. Tencereye ocağa aldım. Kapağı kapalı olarak karnabahar ve patates yumuşayıncaya kadar pişirdim. Şimdi suyunu süzüyorum. Pişmiş olan karnabahar ve patatesin suyunu süzdükten sonra tepsinin içine alıyorum. Çatalla ezerek püre haline getiriyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Püre haline getirdikten sonra bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karnabahar ve patatesi tepsiye güzelce yerleştirdim. Şimdi üzerindeki malzemeyi hazırlayacağım. Tavaya 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. Bir tane yemeklik doğradığım soğanı ve 2 diş sarımsağı ilave ediyorum. Yaklaşık 4-5 dakika kavuruyorum. 250 gram kıyma ilave ediyorum ve kıymanın rengi değişip suyunu çekinceye kadar kavuruyorum. Kıyma da kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçasını ve yarım yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Sadece domates salçası ya da sadece biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. Baharat kullanmayacağım. İsterseniz baharat ekleyebilirsiniz. Kıyma kavrulduktan sonra yeşil biber, kırmızı kapya biber ilave ederek çeşitlendirebilirsiniz. Tuz ilave ettim, karıştırıyorum. Karnabahar ve patatesin üzerine dökerek yayıyorum.
Üzerine son olarak beşamel sos hazırlayacağım. 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum ve unun rengi pembeleşinceye kadar 3-4 dakika kavuruyorum. 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Karıştırarak kıvam alıncaya kadar, kaynama noktasına gelinceye kadar pişiriyorum. Yarım çay kaşığından daha az tuz ekledim. Karıştırıyorum. Tepsiye döküyorum ve yayıyorum. Beşamel sos hazırlamadan kaşar peyniri rendesi ekleyip fırına gönderebilirsiniz. Ben şimdi kaşar peyniri rendesi de ekliyorum sosun üzerine. Fırını 200 dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına gönderiyorum ve yaklaşık 15 dakika kaşar peyniri eriyip kızarıncaya kadar fırında tutuyorum. Evet, nefis yemeğim fırından çıktı. Şimdi dilimleyeceğim. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir yemek tarifi. Karnabahar sevmeyenlerin bile severek yiyeceği müthiş bir lezzet. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Akşam yemeğine ya da öğle yemeğine yapabileceğiniz çok kolay bir yemek tarifi. Yanında bir salata, bir de ayranla gerçekten müthiş oluyor.
Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu yemek tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.